Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dümdüz bir karın için çok etkili maydanoz küründen bahsedeceğim ve etkili 5 zayıflama yöntemini anlatacağım. Bugün dümdüz bir karın için maydanoz kürü ve göbek bölgesinden yağlarınızı kolayca yakabilmeniz için 5 etkili öneriden bahsedeceğim. Vücudunuzda sadece göbek bölgesinde sorun yaşıyorsanız beslenme düzeninizi hemen bir gözden geçirmeniz gerekiyor. Çünkü abur cubur tüketimine dayalı bir beslenme düzeniniz varsa maalesef göbek bölgesindeki yağlarınızdan kurtulamazsınız. Özellikle de zararlı karbonhidrat alımı, yanlış karbonhidrat alımı ve paketli gıdaların, abur cuburların fazla miktarda tüketilmesi göbek bölgesinde yağ olarak depolanıyor. Basit şeker içeriği yüksek gıdalar tükettiğimizde maalesef kanımızda insülin salgılanıyor ve bu salgılanan insülin nedeniyle kan şekerinde dalgalanmalar oluşuyor. Biz bir besini tükettiğimizde kan şekerimiz yükseliyor ve kan şekerinin dengelenmesi için vücudumuzda insülin salgılanıyor. Ancak biz abur cubur yemeye devam ettiğimiz sürece vücudumuz kan şekeri dengelenmesini sağlamak adına daha fazla insülin salgıladığı için maalesef göbek bölgesinde yağlanmaya, yani kan şekeri düzensizliklerine yol açıyor. Bu nedenle de abur cubur tüketimine, basit şeker alımına, mısır şuruplu içerikli gıdaların tüketimini kesinlikle bırakmalısınız. Biz paketli gıdaları tükettikçe yeme isteğimizde artış oluyor. Çünkü içerisine eklenen monosodyum glutamat gibi katkı ve koruyucu maddeleri nedeniyle sürekli bir yeme isteği oluşuyor ve yedikçe yiyorsunuz. Maalesef bu da göbek bölgesindeki yağlanmanın artmasına sebep oluyor. Bu gıdaları tükettikçe oluşan şeker düzensizlikleri de kilo kaybı sürecinde maalesef direnç oluşturuyor. O yüzden göbek bölgesinden kilo vermek istiyorsanız, dümdüz bir karnınızın olmasını istiyorsanız abur cubur tüketmekten vazgeçmelisiniz. Basit şeker içerikli, beyaz un içerikli gıdalar tüketmek yerine, abur cubur tüketmek yerine karbonhidrat ihtiyacınızı bulgur pilavı, tam tahıllı ekmek, tam buğday ekmeği gibi kompleks karbonhidratlardan karşılayabilirsiniz. Bu arada sizin ekmek tüketiminiz nasıl? Ekmek tüketimiyle ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Hadi gelin yorumlarda buluşalım. Özellikle evinize hangi ekmek çeşitlerini alıyorsunuz? Bunu benimle yorumlarda paylaşırsanız bu konuda size de dönüş sağlamak isterim. Dümdüz bir karnınızın olmasını istiyorsanız yapmanız gereken ikinci adım ise hayatınızdaki stres faktörünü azaltın. Çünkü stres faktörü arttıkça böbrek üstü bezlerinden kortizon salgılandığı için maalesef yağ yakım metabolizması yavaşlıyor Ve uyguladığınız diyet programından etkili sonuç alamıyorsunuz. Bölgesel incelmeleriniz istediğiniz oranda olmuyor. Bu nedenle de vücudunuzda stresi azaltmalı ve gün içerisinde serotonin artışını destekleyecek fiziksel aktivitelere yönelmelisiniz. Yani siz eğer bir spor yapıyorsanız, yaptığınız spor sizi daha fazla strese sokuyorsa, mutsuz ediyorsa lütfen o sporu yapmayın. Kendinizi iyi hissettiğiniz ve emek harcadığınız, zaman ayırdığınız bu spor sürecinde kendinizi en iyi hissedeceğiniz spor türünü bulun. Yüzmeye gidebilirsiniz, pilates yapabilirsiniz, evde müzik açıp dans edebilirsiniz, step yapabilirsiniz. Burada önemli olan sizin stres yönetiminizi kolaylaştırmanızı sağlayacak, vücudunuzda serotonin artışını destekleyecek bir egzersiz yapmanız. Özellikle de dümdüz bir karın istediğimiz için yarım mekik tarzında hareketlere de yoğunlaşırsanız şahane olur. Tabii ki de bel fıtığı gibi ciddi sağlık problemleriniz varsa bu durum hareketinizi kısıtlayacağı için yüzme gibi doktorunuzun önerdiği, diyetisyeninizin önerdiği hareketlere de yoğunlaşabilirsiniz. Dümdüz bir göbek için yapmanız gereken üçüncü adım ise yeterli uyku uyumak. Az uyuduğunuzda gün içerisinde kendinizi yorgun ve halsiz hissedersiniz. Anlık enerjinizi yükseltebilmek adına daha fazla karbonhidrat tüketme ihtiyacı duyarsınız. Maalesef de basit şeker içeriği, mısır şurubu, fruktoz şurubu, yüksek içerikli gıdalar tükettiğinizde, abur cubur, paketli gıda tükettiğinizde o istediğiniz göbek bölgesindeki formu maalesef yakalayamayacaksınız. Çünkü bu gıdalar birinci maddede de belirttiğim gibi göbek bölgesindeki yağlanmayı arttırıyor. O yüzden bizim düzenli uyumamız, uyku kalitemize dikkat etmemiz çok önemli. Gün içerisinde gereksiz kalori alımından kendinizi kurtarmış olacaksınız ve karbonhidrat yeme ihtiyacınızı yeterli uyku sayesinde çok daha rahat baskılayacaksınız. Dümdüz bir karın için yapmamız gereken dördüncü adım ise probiyotik açıdan zengin beslenmek olmalı. Çoğu danışanımda görüyorum ki bağırsak florasındaki zararlı mikroorganizmaların artması nedeniyle gaz, şişkinlik, hazımsızlık gibi problemleri, bağırsak hareketlerinde düzensizlik gibi problemleri çok daha fazla yaşıyorlar. O yüzden de dümdüz bir karın için sağlıklı bir sindirim sisteminizin olması gerekiyor. Sindiriminizi iyileştirmek, oluşabilecek gaz, şişkinlik, hazımsızlık gibi problemleri yok edebilmek adına probiyotik açıdan zengin beslenmeniz çok önemli. Sabahları aç karnına probiyotik takviyesi alarak güne başlayabilirsiniz. Gün içerisinde probiyotik açıdan zengin diğer bir besinimiz ise ev yoğurdudur. Mutlaka ev yoğurdu tüketin. Yoğurdun içerisinde bulunan konjüge linoleik asit, göbek bölgesindeki yağ yakımını hızlandırıyor.
Aynı zamanda yoğurtta kalsiyum bulunuyor. Kalsiyum da lipaz enzimini aktive ediyor. Yani yağlarımız yanıyor. O yüzden porsiyon kontrolüne dikkat ederek öğünlerinizin yanında yoğurt tüketmeyi ihmal etmeyin. Probiyotik açıdan zengin diğer besinimiz ise kefirdir. Kefiri isterseniz dışarıdan, marketlerden de temin edebilir veya evde kendiniz de yapabilirsiniz. Kefiri genellikle ara öğünlerde tercih edebilirsiniz. Çok güzel sizi tok tutacaktır. Aynı zamanda kıvamı yoğun olduğu için hem tokluk sağlar. Ancak kefir tüketmekte zorlanıyorsanız kefirin içerisine yeşil elma, orman meyveleri, maydanoz, nane gibi mevsim yeşilliklerinden ekleyerek kefiri tatlandırabilirsiniz. Dümdüz bir karın istiyorsanız eğer, sizin için 5. önerim ise yeterince su içmeniz olacak. Mutlaka suyunuzu ihmal etmeyin. Çünkü su tüketimi gün içerisinde iştah kontrolünüzü kolaylaştıracak, aynı zamanda yağ yakım metabolizmanızı hızlandıracak, sağlıklı bir sindirim sisteminizin olmasını kolaylaştıracak. Bu yüzden bölgesel problemlerinizden kurtulmak istiyorsanız su tüketimini de ihmal etmeyin. Evet, bu 5 öneriye ek olarak dümdüz bir karnınızın olmasını istiyorsanız sabahları kahvaltı öğününüzden önce bu kürü yapabilirsiniz. Bu kürü yapabilmek adına bir fincan kadar yeşil çay veya beyaz çayı demlemeli ve süzmelisiniz. Ardından içerisine bir tutam maydanoz veya nane. Eğer kendinizi çok fazla ödemli hissediyorsanız maydanoz, eğer gaz veya şişkinliğiniz varsa nane ekleyebilirsiniz. Çok iyi gelecektir. Sindirimi de iyileştirir aynı zamanda nane. İçerisine 3'te 1 limon suyu ve bir dilim de tatlandırmak adına yeşil elma eklemeniz gerekiyor. Ben yeşil elma sevmem, yeşil elma eklemek istemem diyorsanız bir ince dilim kadar ananas da ekleyebilirsiniz. Özellikle ananasın da bromelin içeriği zengin olduğu için ödem atımını kolaylaştıracaktır. Bu malzemeleri blenderize ederek sabahları kahvaltı öğününüzden önce bu şekilde içebilirsiniz. Ben sizlere göstermek amacıyla önceden hazırladım. Bu kürü özellikle sabahları yürüyüş yapma imkanınız oluyorsa yürüyüşe çıkmadan önce de değerlendirebilirsiniz. İçerisine eklediğiniz yeşil çay veya beyaz çay kafein açısından zengin olduğu için yürüyüş sırasında performansınızı da arttıracaktır. Aynı zamanda içerisine eklediğimiz elma ve ananas özellikle de hem yağ yakımında hem de ödem atımında özellikle de ananas çok etkilidir. Maydanoz ödem atımında, nane sindirimi iyileştirmede, limon ise C vitamini açısından çok çok önemli bir besindir. Özellikle de salgın dönemlerinin yoğun olduğu zamanlarda C vitamini açısından zengin beslenmeyi de ihmal etmeyin. Bu kürü yaparken bu besinleri neden seçtiğimi de sizlere detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum.
İçerisine eklediğimiz özellikle de limon C vitamini açısından zengindir. C vitamini karnitin sentezinde önemli rol alır. Yani vücuttaki depo yağların enerjiye çevrilerek zayıflamanıza, kilo vermenize yardımcı olur. Özellikle de egzersiz öncesi yapacağınız bu kür sayesinde yağ yakımınız kolaylaşacaktır. İçerisine eklediğiniz yeşil çay ve beyaz çay termojenik açısından zengindir. Bu besinleri tükettiğinizde vücudunuz daha fazla kalori açığı oluşturur, daha fazla enerji harcar ve kilo vermeniz kolaylaşır. Aynı zamanda bitki çaylarının içerisinde bulunan kateşinler güçlü bir antioksidan kaynağıdır. Kafein açısından da zengin olduğu için yeşil çay ve beyaz çay yağ yakımı için birebirdir. Bu kürü hazırlarken içerisine eklediğiniz bir tutam maydanozun da vücudumuz için büyük bir görevi var. Özellikle de maydanoz antibakteriyel özelliğe sahiptir. Karaciğeri temizler, kalp sağlığı için önemlidir. K vitamini etkisiyle kemiklerinizi güçlendirir. Aynı zamanda antikanser özelliği bulunmaktadır. Yani kansere karşı koruyucudur. Cildinizin daha sağlıklı, daha canlı gözükmesine yardımcı olur. Bu nedenle de sabahları kendinize hazırladığınız smoothie'lerde bir tutam maydanoz veya nane eklemeyi mutlaka ihmal etmeyin. Bazen hem online hem de yüz yüze danışanlarımla görüştüğümde Tuğba Hanım ben smoothie'leri hiç sevmiyorum, hiç içemiyorum diyorlar. Eğer içmekte zorlanıyorsanız bu saydığım besinleri ayrı ayrı da tüketebilirsiniz. Sabahları aç karnına tercih edeceğimiz için midenizde herhangi bir hassasiyet varsa, gastrit, reflü, ülser gibi bir rahatsızlığınız, midenizde yanma, ekşime gibi durumlar oluyorsa lütfen bu kürü yapmayın. Aynı zamanda hamileyseniz, emziriyorsanız, böbrek hastasıysanız mutlaka diyetisyeninize danışmadan içmemelisiniz. Bu kişilerin bu kürü yapmasını önermiyorum. Bu kürü sabahları aç karnına 2 hafta boyunca yapıp ardından 1 hafta boyunca ara vermeniz gerekiyor. Lütfen bu kürü uygularken siz de vücudunuzdaki değişimleri benimle paylaşmayı yorumlarda ihmal etmeyin. Bu kürü tüketmekte zorlanırsanız lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Sizinle farklı önerilerde de bulunabilirim. Bugün özellikle sizlere dümdüz bir karnınızın olabilmesi için yapabileceğiniz bir smoothie'den bahsetmek istedim. Çünkü biz kadınlarda bir kıyafet giydiğimizde veya oturduğumuzda göbek bölgesindeki yağlarımız gözümüze çarptığında çok mutsuz oluyoruz. İstediğimiz bir kıyafeti giydiğimizde göbek bölgemiz dümdüz durmazsa, buradaki yağlar öbek öbek durursa çok mutsuz hissediyoruz ve bazen bu görünümden dolayı günlük motivasyonumuz, günlük enerjimizin çok da fazla düştüğünü hissedebiliyoruz. Lütfen siz de karnınızın dümdüz olmasını istiyorsanız anlattığım 5 öneriye çok dikkat ederek sabahları aç karnına bu kürü yapmaya başlayın ve farkı kısa sürede göreceksiniz. Evet, dümdüz bir karnınızın olması için dikkat etmeniz gereken 5 öneriden ve nasıl bir smoothie yapabileceğinizden bahsettim. Sizin de bu konuyla ilgili sormak istediğiniz sorular olursa videonun altına yorum şeklinde sorularınızı benimle paylaşabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.